Aslında başka şey gerekir, ben ona yürek diyeyim. Yani e, hep söylüyorum, herkes Survivor doktorluğunu böyle lay lay lom tatile gitti falan filan diye düşünüyorlar. Ya Survivor doktoru hiç öyle kolay bir şey değil. E, korkunç bir stres aslında. Tek başınıza bir hastanesiniz. Tek başınıza. Orada bir sürü hekim var şu anda. Yani eskiden yoktu gerçi. Ben üç dört ülkeye, beş ülkeye birden bakıyorum. Ama koca bir yürek gerekiyor. Çünkü tek branş değilsiniz. Ve bir oyun var. O oyunda bütün karar, bütün her şeyi o oyun esnasında bir kurgu var. Herkes orada mesaiye gelmiş bir fabrika gibi düşünün. Ve o işin yürümesi gerekiyor. Öyle bir konumdasınız ki o işin aksamaması için çok iyi bir gözlemci olmanız lazım. Çok iyi bir psikiyatrist olmanız lazım. Çok iyi bir ortopedist olmanız lazım. Çok iyi bir cerrah, çok iyi bir kadın doğumcu günlük yaşamları için. Her şey her şey olmanız lazım. Ve orada yapacağınız küçücük bir hata yani hayatınız boyunca unutamayacağınız bir şeylere sebep olabilir. Örnek, iki tane örnek vereceğim ama bir tane vereyim yeterli. Ee, böyle internete girip bulursanız Fransız Survivor doktoru, kaç yılında olduğunu bilmiyorum. Bir yirmi beş ya da yirmi altı yaşındaki bir yarışmacı kalp krizinden öldü diye intihar etti. Duydu, duymuş muydunuz bunu? Aha. Yani hiç öyle kolay bir iş değil ya. Yani böyle ciddi. O anda görüp fotoğrafını çekip karar vermeniz gerekiyor. Çünkü yarışmacı yani kötü bir deyim diyeceğim ama yani kötü niyetle de diyeceğim ama yarışmacı zavallı ya sonuçta. Yarışmaya gelmiş aç, sersefil, yalan söyler, e, her türlü hileye başvurur, hakkıdır. Önemli olan yani e, oradaki insanların onları yememesi. Onun için hiçbir zaman yarışmacıyla samimi olmaz orada çalışanlar. Kim samimi olacak? Kim dertleşecek? İşte böyle bir adama gerek var. O da böyle güler yüzlü bir adam. Metin Kuş doğal olarak. Ee, yani hiç kolay bir şey değil ya. Öyle düşündüğünüz gibi basit bir şey değil. Gerçekten değil. Bir de yirmi dört saat çalışıyorsunuz. Ben çalış, ben hobi olarak yapıyorum bu işi. Hobi olarak gittim. Bir maddi kazancım yok. Ee, gönül rahatlığıyla söyleyeyim. Çünkü arkadaşlarım bunlar. Yani bu programı yapanlar benim çok can dostlarım, çok arkadaşlarım. Esat benim can dostum, kardeşim, Acun kardeşim, Alpay kardeşim. Şu an hastanede yatıyor. Ona şifalar diliyorum. Her gün yanına gidiyorum Alpay'ın. Ee, yani sevgiyle gidiyorsunuz ama zor iş ya Survivor doktorluğu. Böyle bahsedildiği gibi. Benle ilgili küçük bir skeç yapmışlar böyle, belki görmüşsün. İşte Survivor doktoru, dünyanın en kalite, ne en rahat doktoru Survivor doktoru. Oynar, oynayamaz. Lan bu kadar basit mi ya? Ya o kadar değil ya. Çok güzel bir espri ama çok beğendim onu ben. Her şeyi ya şöyle ya, her şeyden önce insan olması gerekiyor. İyi bir insan olması gerekiyor. Neden? Ya karşınıza baktığınız insan, ya siz bir hekimseniz ya da ben ne olursanız olun, karşıdaki insan sizin gözünüze bakıp sizin gözünüzün arkasındakini görür zaten. Kim var orada diye görür. Yani her şeyden önce iyi bir insan olmanız gerekiyor. Ve güven vermeniz gerekiyor. Ee, nasıl söyleyeyim? Onların Yani iyi bir Survivor doktor olmak için çok iyi bir gözlemci olmanız gerekiyor. Çok iyi takip etmeniz gerekiyor gidişatı. Karakter analizini çok iyi yapmanız gerekiyor. Yani kim numara yapacak, kim yapmayacak, kim nerede düştü, nasıl düştü, hakikaten bir şey var mı, yok mu, bunu devam ettireyim mi, ettirirsem risk alır mıyım vesaire vesaire. Bir sürü, bir sürü bileşen olan bir e, e, durum. Nereden geldik buraya şimdi anasını satayım? Zor, zor iş yani. Kolay iş değil. Tabii ki tavsiye ederim, hiçbir itiraz yok. Ee, ben on bir yıl bu işi yaptım. Hala da yapıyorum. Hala oranın konsültan hekimiyim. Yani ciddi problem olduğu zaman çözmeye çalışan benim. Yani yardım, birbirimize yardımlaşıyoruz, öyle söyleyeyim. Şu an orada kıymetli bir kardeşim var. Ee, yani olmak isteyen olsun abi. Olsun ama öyle lay lay lom değil yani. Hani ben giderim orada havuzun kenarında oh yanıma e, soğuk sodamı alırım diyeyim artık. Neyinizi alırsanız yanınıza. Oturayım içeyim, yok öyle bir şey. Öyle bir dünya yok yani. yirmi dört saat uyanıksınız. Bir olay olduğu zaman bir dakika sonra oraya gitmeniz gerekiyor. Ee, hadi diyelim yarışmacılar adada kaldı. Gece ulaşım yok. Ama eliniz üzerlerinde olması lazım. Akrep sokar, yılan sokar, denizde bir zehirli bir şey sokar. Birbirlerini darp ederler. Ya bir sürü bir sürü bir sürü olay yirmi dört saat ellerinin üzerinde olması gerekiyor. Çünkü o çocuklar size emanet edilmiş. Yani anaları babaları hep arıyorlar zaten. Gidenlerin hep anası babası arar. Ya da onların başına bir bela geldiği zaman siz aileye bilgi verirsiniz. Bakın biraz sonra işte belki bir şeyde geçer, bir sonra yayınlanacak bölümde geçer ama bir şey yok, merak etmeyin, gönlünüz rahat olsun diye bilgi verirsiniz. Vesaire vesaire.